Mithat Bey, hayırlı uğurlu olsun. Arnavutköy yeni bir eczaneye kavuştu. Ne söyleyeceksiniz efendim?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Yaklaşık 3 hafta önce faaliyete başladık ama kısmet bugüneymiş. Bugün açılışımız oldu. Aynı zamanda bugün de nöbetimiz var. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Artık bir hani Arnavutköy'de bir sağlık hizmetçisi olarak ben de bütün halkımıza hizmet vermeye hazırım. Teşekkür ederim.
Arnavutköy o zaman sağlıklı günler mi diliyoruz?
Sağlıklı günler diliyorum herkese. Bu Covid döneminde devam eden soğuk algınlığı, grip döneminde mutlaka zaten bağışıklık sistemlerimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Yememize, içmemize, uyku düzenimize mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Yalnızca ilaç alıp dinlenmek değil. Bütüncül bir şekilde hem bağışıklık hem uyku düzeni, beslenmemize dikkat ederek bu süreci hep birlikte toplumsal olarak atlatacağımıza eminim. Ben de bu konuda tüm halkımıza, buradaki tüm Arnavutköy halkına hizmet vermeye hazırım. Mutlaka ilaç kullanmadan önce bir doktor reçetesiyle birlikte, bir doktordan sonra eczacıya danışarak ilaç kullanması gerekiyor ve mutlaka her bir hastalık hissettiğimizde doğrudan ilaca başvurmamız lazım. Biraz daha kendimizi dinlememiz, beslenme düzenine dikkat etmemiz, uyku düzenimize dikkat etmemiz. Bunlara dikkat ettikten sonra en kötü hiçbir şekilde geçiremiyorsak ondan sonra bir doktora başvurarak ilaç kullanmamız gerekiyor. Kullanılacak olan ilaçları da mutlaka Sağlık Bakanlığı onaylı eczanelerden temin edilmesi, ilaç dışı kullanılacak ürünlerin de mutlaka eczanelerden Sağlık Bakanlığı onaylı olduğuna dikkat edip temin edilmesi gerekiyor.
Vatandaşlara, Arnavutköylülere tavsiyeleriniz, uyarılarınız neler olacak?
Evet, öncelikle en başından beri bu Covid salgınında 2 senedir gördüğümüz gerçekten maske, mesafe ve temizlik, hijyen kurallarının bu bulaşı engellediği yönde sayısız bilimsel çalışma yapıldı. Biz de her seferinde gelen hastalarımıza, danışanlarımıza mutlaka bu konularda özverili olmalarını tavsiye ediyoruz. Bu dönemde mevsim geçişlerinde bağışıklık sistemimizin kuvvetli tutulması önemli. Benim az önce bahsettiğim gibi beslenme ve uyku düzenimizle birlikte. Eğer bunlar yetersiz kalıyorsa eczanelerden eczacılarımıza danışarak, biz eczacılara danışarak kullanılacakları etkili dozda bağışıklık ürünlerini başvurarak bizlerden temin edebilirler. Bunların kullanılması çok önemli ama öncelikle kendi sağlığımıza, mesafemize, temizliğimize dikkat edeceğiz. En önemlisi bu.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Bugün açılışıma katılan herkese, tüm katılımcılara, beni destekleyen aileme, tüm dostlarıma, herkese çok teşekkür ederim. Artık dediğim gibi Arnavutköy'de ben de sizlere destek vermek için buradayım. Sağ olun, teşekkürler. Görüşmek üzere.